Evet, iki gün bekledikten sonra şimdi, e, aparatı çıkaracağız. Daha önce de söylemiştim. Bu aparatı klozet için almıştım. Ama kedim buna sı-, e, bunu kullanamadı. Ağır bir kedi benimki. Kilolu bir kedi. Şimdi bunu bu şekilde alaturka tuvalette kullanacağız. Görüyorsunuz, bu da iyice dağılmak üzere. Fakat aklıma gelen başka bir şey daha var. Acaba biz bunu, e, şeyden yapabilir miyiz? E, klozet kapağından yapabilir miyiz diye düşünüyorum. Benim aklıma gelen bu, e, aparatın, yani çocuklar için kullandığımız bu aparatı acaba yavru kedinin tuvalet eğitimi için kullanabilir miyiz? Alaturka tuvalette. Yine üzerine böyle birkaç tane plastik tabak, e, yerleştirip tabii bunu buraya sabitleyebiliriz. Sonra üzerine, e, kedinin kumunu koyup aşama aşama bunu diğer aparat gibi kullanabiliriz. İşte ilk önce şurayı keseriz. Sonra burayı keseriz. Bu bir süre sonra, tabii peş peşe değil, tuvalet eğitiminde aşama aşama yavaş yavaş gitmek gerekiyor. Kedi ilk önce bunu kullanmaya alışmalı. Sonra zaten ortasındaki aparatı daha kesmeye başlamadık Asil'in. Onu da size yayınlayacağız. Burada da bence şu düzenek yavru kedinin tuvalet eğitimi için kullanılabilir diye düşünüyorum. Çünkü aynı sistemi görüyorsunuz.